Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle el değmeden, yoğurmadan lavaş tarifi paylaşacağım. Hemen geçelim tarifimize. Tarifimiz için üç su bardağı su, üç su bardağı suyumuz, bir tatlı kaşığı şekerimiz, bir tatlı kaşığı tuzumuz ve aynı miktarda üç su bardağı unum ilave ediyorum. Aynı krep hamuru gibi olacak. Ben daha önce de yaptım ve çok beğendik. Şimdi yapıp dondurucuma atacağım. İsterseniz pizza yapmak istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Köfte ekmek arası yapmak istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Pizza yapmak istediğiniz zaman. Evinizde ekmek kalmadığı zaman kullanabilirsiniz. Birçok alternatifi var. Gördüğünüz gibi. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyoruz. Bu kadar. Şimdi tavamızı ocağımıza alalım. Yapımına geçelim. Evet, tavamız ısındı. İlk lavaşımı döküyorum şimdi. Bir kepçe alıyorum. Hiç yağ sürmüyoruz tavamıza. Kepçenin arkasıyla yayıyoruz. Hiç kesmeden göstereceğim size. Aygazımız orta ateşte olacak. Şimdi çevirelim.
Bunun püf noktası her tarafa yavaş yavaş dokunarak pişirmek. Her iki dakikada bir çevireceğiz. Biraz daha yaklaştırayım şöyle. Tekrar çevirelim.
Evet arkadaşlar, lavaşım servise hazır. Ben dondurucuma atacağım, dediğim gibi daha önce biz kullandık. Çok beğendik. Yumuşacık, gördüğünüz gibi. Maya yok, kabartma tozu yok. Sadece su ve un, şeker, bir kaşık yağdan oluşan bir hamurumuz oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.